Video çekiyorum size. <laughs> Kedinin adı ne Emiralp?
Hmm. Mia.
Mia. <laughs> Çok sevdik değil mi biz Emiralp bir kediyi?
Mia Aa, Mia tırmanma. Mia tırmıyorsun sen.
Ya Mia. Mia. Çok tatlısın ama sen Mia. <laughs> Emiralp bayıldım ben, bayıldım.
Aha, ben de böyle.
Biz de alalım mı?
Ayım. Mia
Bak bak nasıl oynuyor. Şöyle birazcık oynatsana Emiralp.
Tam koltukta mı?
Yok yok hayır orada. Heh. Dur.
Ali Mia. Seni yiyeceğim.
Bak şöyle bir kere ben gösterebilir miyim? Bir ben göstereyim. Dur. <laughs> Gördün mü Emiralp nasıl oynuyor? <laughs> Çok tatlı. Hop. Emiralp, Emiralp bak bak havada nasıl yakalıyor.
Aha.
Gördün mü?
Bana da bak.
Kediler çok seviyor demek ki ipi Emiralp. Değişik geliyor onlara değil mi böyle?
Hadi Mia. Mia sonra kimsin? Ne yapıyorsun Mia'cık? Bak. Ben daha cazıcı. Aha. Takıldı birazcık.
Ya senin bir pamuk yüzünü bir görelim. Göremedik ki pamuk yüzünü. Bak bak Emiralp. <laughs> Çok tatlısın ama sen.
Bak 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 bağladım onu.
<laughs> O kendi kendine yaptı anneciğim, baksana.
Bağladım. Ay Mia. Mia. Bağladım onu bir
Bak çok güzel oynuyor.
Mia da sen de bağlayayım mı?
Ya patilere bak bir, patilere, patilere. Pamuk patilere ne yerim senin pamuk. Pamuk pati. Bu kedi kimin anneciğim?
Bizim.
Bizim kedimiz mi? Yoksa kimin kedisi?
Ay ay ay. Yanlış yanlış yanlış.
Kimin kedisi?
Anladım. Anladın mı?
Ama bizim de olacak değil mi?
Hı hı.
Anneannenin kedisi senin de kedin sayılır Emiralp. Senin de kedi. Değil mi anneciğim?
Nasıl hareket yapıyor? Uuu, çıldırdı.
Oyuncağı yok muymuş Mia'nın?
Bak.
Var mı?
Ayım oturmadı. Bak bak bak. Sı oyunda.
Hayır, o senin oyuncağın Kozbin.
Ee, bak baba baba. Nasıl geliyor gördün mü?
Ay yerim ben seni.
Çünkü.
Çok tatlısınız. Mia.
Baba.
Mia.
Baba ya.
Gel kızım.
Ne?
Mia. Ya çok tatlısın ama senin.
Altı tut bir.
Senin o yüzünü severim.
Allah. Niye?
<laughs>
Seni ip yapayım mı?
Hadi hoşça kal de bana.
İp.
Bay bay de.
Hoşça kal arkadaşlar.
Bay bay.
Di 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 di.